Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tolga Gültekin. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere hayatınızı zehirleyen yedi insan tipinden bahsetmek istiyorum. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler. İlk maddemiz sosyopat tip kişilerdir. Sosyopat tip kişiler en hırslı, en tehlikeli, en zehirli canlılardır, kişilerdir. Bunlar duygusal sınır belirlemeyen ve yaptıkları bir şeyden karşı tarafın canını yaktıktan sonra vicdan azabı dahi duymayan, pişman olmayan ve fevri davranan insanlardır. Bu tür insanların karşısına kim çıkarsa çıksın, kimi mahvettiklerini düşünmeksizin hedeflerini başarma yolunda hırslı bir şekilde ilerlerler. Sürekli kendi hedefleri üzerinden başkalarını ezmeye çalışan, sadece benim hedeflerim başarılı olacak, başkasının hedefleri benim umurumda değil diyen ve bu şekilde düşünen kişilerdir. Ve hiçbir şekilde bu tür kişiler suçlu olsa da, ki suçlu olduğunu bilirler, buna rağmen özür dilemezler. Bir diğer maddemiz kıskanç tip insanlardır. Bu tür insanlar sözleri ve kötü düşünceleriyle başkalarını zehirlemeye çalışırlar. Bu tür kişiler asla mutlu olamaz, her zaman başka insanların sahip olduğu şeyleri isteme, isterler. Direkt o benim olacak diye. Bu durum hani maddi, manevi e, fark etmeksizin arkadaşları bile olsa benim olacaklar. Hani bir üzerinde tişört görür, o benim olmalı. Bir arkadaş görür, mesela senin an, iyi anlaştığın bir arkadaşını görür. İşte arkadaşıyla çok iyi anlaşıyor, çok iyi bir arkadaş. Bu arkadaş benim olmalı, direkt onun arasını bozmalıyım diye direkt bekler. Ve bu tür insanlar başka insanları küçük düşürmeyi, aşağılamaya ve boykot etmeye çalışırlar. Direkt bu fırsatı yakalamak için şöyle pusuda beklerler tilki gibi. İşte ben hemen bunu yakalamalıyım, direkt saldırmalıyım. Direkt bu insanı küçük düşürmeliyim derler. Bir diğer maddemiz kötümser tip insanlar. Bu tür insanlar her şeyden etkilenen ve kolayca vazgeçen insanlardır. Bu tür insanlara tabiri caizse maymun iştahlı insanlar da diyebiliriz. Bu tür insanlar negatifliği, olumsuzluğu kendilerine çok fazla çekerler ve bu durum kısır bir döngüye girer. Sürekli aynı şeyler oluyormuş gibi. Kendilerini dünyanın en savunmasız kurbanı şeklinde tanımlarlar ve bu şekilde piyasaya sürerler kendilerini. Sürekli geçmişleri, şu anları ve muhtemel gelecekleri hakkında şikayet ederler. Hayatlarında hiçbir şekilde memnuniyet namına bir şey bulamazsınız kötümser tip insanların. Bir diğer maddemiz otoriter tip insanlardır. Bu tür insanlar hayatlarında patron gibi davranma eğilimindedirler. Başkalarını, karşısındaki insanları boyunduruk altına almış gibidirler ve sürekli karşısındaki insanlara korku salmaya çalışırlar. Bu tür kişiler aşırı derecede güvensiz kişilerdir. Hayatlarında güven namına hiçbir şey yoktur ve bunun sonucunda kendisinden aşağı kademede çalışan insanları ezme eğilimine girerler. Sen işte haddini bil, ben senin üstündeyim. Ben senden daha yüksekteyim. Ben senin üst kademendeyim. Benim gözümde daha önceden ezilmiş insanlar daha çok bu otorite kurmaya çalışan insanlar arasına giriyor. Salmaya çalışıyor. İşte kendine dikkat et, ben senin ayağını sallandırırım. İşte en ufak bir hareketinde gözüm üzerinde gibi davranışlara da girerler.
Bir diğer maddemiz eleştirel tip insanlardır. Bu tür kişiler başkalarını manipüle etmekten, küçük görmekten ve duygusal olarak istikrarsızlaştırmaktan büyük zevk alırlar. Çok iyi bir arkadaş gibi görünürler ama fırsatını bulduklarında sizi bir kaşık suda boğmaya çalışırlar. Yani bu tür kişilerdir bu eleştirel tip insanlar. Başkalarının önünde sizi küçük düşürmek için, sizi yerle bir etmek için fırsatını kollarlar. En ufak bir fırsatta da bu duruma atlarlar. Yani size savaş açar bu tür kişiler. Ve kendisine anlattığınız şeylerle ilgileniyormuş gibi yaparlar ama hiç umurlarına bile olmaz. Hani şu kulağından girer, bu kulağından geri çıkıp gider yani. Hiç umurlarına bile olmazsınız. Bir diğer maddemiz manipülatif tip kişilerdir. Manipülatif tip kişileri anlamak, tespit etmek oldukça güçtür. Bu tür kişiler her şeyi kontrol etmeye çalışırlar. Senden ve diğer insanlardan hoşlanıyormuş gibi davranırlar ama bu durum bir numaradır. Çünkü sizden ve diğer insanlardan hoşlanmazlar. Yani hayatlarını bir numara üzerinden devam ettirirler. Kendisi ve diğer insanlar hakkındaki bütün kararları kendisi alacak. Yani ben almak istiyorum derler. Bütün her şey benim dediğim olacak. Bir şey yapılacaksa ben karar veririm, ben yaparım, ben ederim diye düşünen insanlara manipülatif tip kişiler diyebiliriz ve numaracıdırlar, bunu unutmayalım. Son maddemiz nevrotik tip insanlardır. Bu tür insanlar çocukluk döneminden beri yaşadıkları ve çözemedikleri bu tür güvensizlikleri sebebiyle mükemmelliyetçi, çatışmacı, bencil ve çocuksu özellikler sergilerler, davranışlar sergilerler. Ve bu durum başkalarını kontrol etmeye çalışmalarına yol açar. Ayrıca ruh hallerindeki değişimler nedeniyle beraber bir kişiyle aynı evde yaşayamazlar ve hiçbir şekilde kendisi bir ev arkadaşı dahi edinemez. Bu tür insanlara nevrotik tip insanlar diyebiliriz. Bugün sizlerle hayatınızı zehirleyen yedi insan tipinden bahsettik. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize popüler davranın. Görüşmek üzere.